Sürecin uzaması hem müteahhitler hem kat malikleri için dezavantajlı bir durum. Zira uzun süren tartışmalar, bitmeyen toplantılar derken günler günleri kovalıyor ve inşaat maliyetindeki artış daire sahiplerine yansıtılıyor. Tabii kat malikleri kadar müteahhitlerin de meseleye iyi niyetli yaklaşması gerekiyor.
Şu anda vatandaşlarımızın bir an önce kentsel dönüşüme girmeleri gerekiyor. Bu şu andaki yasaya göre 2026 sonuna kadar hibe geçerli olacak. 2026 sonundan sonra hibe tamamen kalkarak sadece kredi verilecek. Ondan dolayı vatandaşların bir an önce güvendikleri bir müteahhitle anlaşmalarını tavsiye ediyorum.
Anahtar teslim pazarlıklar en ideal yöntem gibi görünüyor. Zira bazı müteahhitler sözleşmelere yerleştirdiği maddelerle ailelere inşaat maliyeti dışında noter ücreti, otopark parası, ortak alanların ekstra maliyetinin paylaşılması, fore kazık gibi ek masraflar çıkarabiliyor. Bu durumda daire sahiplerinin kafasını bulandırıyor.
Sözleşmeler var. Tefe tüfe uygulayan firmalar var. Sabit fiyat uygulayan firmalar var. Şimdi konuştukları şeyin gerçekten kağıda dökülmüş mü dökülmemiş mi bunlara bakmaları gerekiyor. Ödeme planlarını iyi kontrol etmeleri gerekiyor. Sözleşmelerini iyi kontrol etmeleri gerekiyor. Şimdi konuştukları şeyin daha sonradan sözleşmede farklı şeylerle karşılaşabiliyorlar. Bunun için noter esnasında da sözleşmelerini zaman ayırıp orada tekrar bir gözden geçirip okuyup ona göre imzalamaları gerekiyor. Bunlara dikkat etmeleri lazım.
Vatandaşlar.